Ve Amerika Birleşik Devletleri'nden canlı yayında İhlas Haber Ajansı muhabiri Dilek Kaya ile başlıyoruz başlıklardan sonra yayınımızda. Amerika'nın gündemi, tüm dünyanın gündemi aynı zamanda. Kendisiyle hemen konuşmaya başlayalım. Dilek merhaba, sanırım şu an Beyaz Saray'dasın.
Evet, hemen Beyaz Saray'ın önündeyim şu anda. Burası epey bir yoğun ve hareketli.
Evet, harika. Çok çok hareketli. E, o kadar çok haber çıkıyor ki oradan. Geçen gün Trump'ın Beyaz Saray'ın çatısındaki o hali de çok enteresandı. Belki vakit olursa ona da değiniriz ama tabii ki ilk başlığımız önümüzdeki hafta Trump ve Putin'in zirvesi. Bununla başlayalım. Nerede olacağı belli değil. Nasıl bir görüşme olacak? Ateşkes mi olur? Savaş tamamen biter mi? Zelenski katılır mı? Senin Amerika'da elde ettiğin bilgiler bu konuyla ilgili neler?
Gerçekleşen, daha doğrusu gerçekleşmesi beklenen Trump ve e, Putin görüşmesine ilişkin özellikle e, Beyaz Saray yetkililerinden açıklama geldi ve Amerikan medyasında da çok fazla yer buldu. Özellikle yaklaşık iki gün önce diyebiliriz aslında, e, Witkoff'un yapmış olduğu Beya-, e, Putin'e ziyaret sonrasında Beyaz Saray bu görüşmenin çok verimli geçtiğini söyledi ve görüşülen detayların ardından şu ana kadar Putin'in e, net bir sert duruşu vardı Ukrayna ile ilgili ateşkes konusunda. Daha fazla şey beklediğini aslında ima ediyordu şu an, e, buradaki medyanın da değerlendirdiğine göre. Fakat Witkoff'la yaptıkları görüşmenin ardından Trump'la e, birebir görüşmesinin, yüz yüze görüşebileceklerinin ve hatta bu görüşmenin de gelecek hafta gerçekleşeceği yönünde çok fazla haber çıktı. Hem Rus yetkililerden hem de Beyaz Saray yetkilileri tarafından. Bu görüşmenin yüz yüze gerçekleşmesi durumunda nerede olacağı aslında en büyük merak konusu şu anda. Çünkü ne tarih ne yerle ilgili net bir açıklama henüz gelmedi. Fakat bununla ilgili özellikle İstanbul diyebiliriz çok fazla ön plana çıkıyor. Çünkü biliyorsunuz bundan önceki, e, Ukrayna ve Rusya heyetlerinin görüşme adresi özellikle Zelenski'nin de gelmesinden dolayı hep İstanbul oldu. Bundan sonraki yapılacak bu yüz yüze görüşmenin de kesinlikle İstanbul'da olacağı, e, beklentisi çok fazla var piyasalarda diyebiliriz. Ayrıca, e, biliyorsunuz bu, e, ateşkese özellikle Trump yer verdi ve hatta, e, gümrük vergileriyle ilgili hem Rusya'yı hem de ikinci, e, ticaret yapan Rusya'yla ülkeleri ekstra vergilendirme ile sürekli tehdit etti. Ve bununla ilgili de aslında biraz durulmasını bekliyoruz. Çünkü bir süre vermişti Putin'e. Bu sürenin de dolmasına çok az bir süre kaldı. Şu anda bu ekstra gümrük vergileriyle ilgili olarak da büyük ihtimalle önümüzdeki saatlerde bile diyebiliriz. E, günler süreceğini çok fazla beklemiyoruz artık açıkçası. Bir netlik, daha doğrusu bir süre uzatımı gelecek diye bekliyoruz. Çünkü Putin'e de, e, bu anlaşmayla ilgili, Ukrayna'daki barışın sağlanmasıyla ilgili, e, bazı şeyleri net olarak ortaya koyup Trump'ın bu savaşı bitirmek istediğini biliyoruz şu anda.
Evet, yaptırımlar için süre yarın doluyordu ama Witkoff görüşmesinden sonra E, olumlu gidiyor süreç gördüğümüz kadarıyla. Dediğin gibi İstanbul çok ön planda, müzakereler hep burada yapıldı ama Putin tarafından da cephesinden de bir Birleşik Arap Emirlikleri ifadesi geçiyor. E, henüz yeri de açıklamadıklarına göre ben biraz şüpheyle bakıyorum, İstanbul'da olmayabilir ama umarız İstanbul olur. Dünyanın gözü yine İstanbul'un üzerinde olur.
Evet.
Peki şimdi yine bu konuyla e, bağlantılı olarak Aliyev ve Paşinyan da e, Beyaz Saray'da yarın bir görüşme gerçekleştirecekler. E, Trump'la hangi konular masaya yatırılacak orada?
Açıkçası şimdiye kadar e, Paşinyan ve Aliyev arasındaki görüşmelerde çok güzel iki ülke arasındaki olumlu sınırların da belirlendiği bir e, barış müzakereleri gerçekleşiyordu. Bununla ilgili olarak da önümüzdeki e, yani yarın diyebileceğimiz e, yarın önce Trump Beyaz Saray'da birebir görüşmeler yapacak. Önce Aliyev'le sonra Paşinyan'la, arkasından üçlü görüşmeye geçilmesi bekleniyor. Bu yapılacak olan görüşmeleri e, Zengezur koridoruyla ilgili e, çok önemli bir konu var. Bu Zengezur koridorunun altyapı ve geliştirilmesiyle ilgili. Burada aslında altyapı bu geliştirme işlemiyle ilgili Amerika'da işin içinde var. O yüzden hem e, şu anda Azerbaycan ve Ermenistan hattındaki gerilimi tamamen sona erdirmek, bununla ilgili kalıcı bir çerçeve anlaşmasının imzalanmasını sağlamak amacıyla Trump yarın iki lideri Beyaz Saray'da ağırlamaya hazırlanıyor. Yarın görüşmenin gerçekleşeceği kesin gözüyle bakılıyor fakat e, çerçevesine ilişkin yapılacak bir anlaşma, bir e, ortaya çıkarılacak olan bir sulh durumu, daha doğrusu şu ana kadar netleşmiş, daha öncesinde yaşanan sorunlarla ilgili olarak net olarak şu anda iki ülkede tamamen kalıcı bir barış ve anlaşma sözleşmesiyle masaya oturacaklar diye beklenti var çok fazla.
Peki geçelim bir başka gündem başlığına. Dün akşam saatlerinde Georgia eyaletindeki askeri üsse bir saldırı gerçekleşti. Vurulan askerler var. O saldırı ile ilgili bizlere neler anlatabilirsin?
Tabii ki dün gerçekleşen askeri üs saldırısında çok ciddi bir alarm seviyesine geçti Georgia'daki askeri üs. Beş tane askerin vurulduğu söylendi. Askerlerin durumuyla ilgili bilgi geldi. Durumlarının stabil olduğu ve hayati tehlikelerinin bulunmadığı belirtildi. E, saldırıyı da gerçekleştiren uzman çavuş e, rütbesinde bir asker olduğu belirtildi. Kendisi de yakalandı. O yüzden şu anda hala soruşturmanın devam ettiği bilgisi bizlere iletildi.
Son olarak yine Amerika'nın gündemindeki dünyayı da bizi de Türkiye'yi de çok yakından ilgilendiren bir gelişme. Çünkü biz de mRNA aşıları vurulduk Covid döneminde. mRNA aşılarının e, çalışmalarına bundan sonra yasak geldi sanırım Robert Kennedy Junior tarafından. E, bu konuda e, detaylar neler? Amerika'da neler konuşuluyor bunun üzerine?
Tabii ki e, mRNA aşıları ile ilgili, özellikle COVID aşıları dediğimiz bizim hayatımıza giren bu aşılarla ilgili aslında bu aşıların geliştirilmesiyle ilgili tüm projeleri iptal etti. Çünkü bunun için Amerika bir bütçe ayırıyordu. En son bütçede de beş yüz milyon dolarlık bir bütçenin Amerika Sağlık Bakanı Robert Kennedy Junior tarafından iptal edildiği açıklandı. Çünkü kendilerinin bahsettiği buna sebep olarak olan konu bu aşının üst solunum yolu enfeksiyonlarında geçerli bir koruma sağlamadığını tespit ettiklerini belirttiler ve çok daha etkili olabilecek bir tedavi yöntemi üzerinde çalışıldığı takdirde bunu destekleyeceklerini belirttiler. Aslında şöyle diyebiliriz, şu anda bu proje rafa kalktı. Daha başka tedavi yöntemleriyle ilgili çalışmaları yaptıracaklar. Çünkü bu çok önemli bir konu. Hala devam eden bir salgın durumumuz var. Hala insanlar Covid'le mücadele edebiliyorlar. Bu şu anda Amerikalı yetkililer tarafından açıkçası e, çok uygun bir hareket olarak görülmedi. Bir an önce e, bu tedavinin devam etmesi, mRNA aşılarının e, geliştirilmesi konusunda bir baskı kurulmaya devam edecek gözüküyor. Fakat bu konuda hem Trump'ın hem de A B D e, Sağlık Bakanı'nın e, net bir tutumu var diyebiliriz. Bu aşıların çok fazla işe yaramadığı konusunda.
Peki Amerika'nın başkenti Washington D C'den, Amerika'nın kalbinden diyebiliriz. White House'tan, Beyaz Saray'dan bize detayları aktardın, Amerika'nın gündemini paylaştın. Çok teşekkürler Dilek Kaya.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Evet, İhlas Haber Ajansı muhabirimizle yaptığımız bu canlı bağlantıdan sonra geçelim diğer gündem başlıklarına ama Epstein konusu da konuşuluyor. Buna da değinelim hemen. E, çünkü Epstein'ın biliyorsunuz e, pedofili milyarder, hapishanede ölmüştü kendisi Jeffrey Epstein ve e, bir adasından bahsediliyordu. Dünyanın en zengin insanları, en ünlü siyasetçilerinin de o adayı ziyaret ettiği ve pedofili e, kızların bulunduğu e, partilere katıldığı iddiaları vardı. Ve aynı zamanda yedi katlı New York'un göbeğinde çok büyük bir malikanesi de vardı Epstein'ın ve o malikanede şimdi de Epstein'la Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman'ın fotoğrafı ortaya çıktı.
Amerikan New York